Evet arkadaşlar, bugün sizinle Mukaddes Karip Hocam'ın çizimleriyle açıları işleyeceğiz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Açı neydi? İki ışının uçlarının kesişmesiyle olan açıklığa açı diyorduk. Açının kenarlarını ışınlar, yani kollarını ışınlar oluşturuyor. Bir noktada kesişiyor açılarımız ve biz bu ışınların kesiştiği noktaya da köşe diyoruz. Bakın, ışınlar bir noktada kesişmiş ve bir açı oluşturmuş. Bakın, hemen alalım. Okları takip edin lütfen. Evet. Oklarımız, yani ışınlarımız bir noktada kesişmişler ve açıyı oluşturmuşlar. Işınlarımız gördüğünüz gibi kesişmişler ve açıyı oluşmuş, oluşturmuşlar. Devam edelim. Evet, en sevdiğimiz açı çocuklardan biri. Açıları nasıl isimlendiririz? Açıları köşe noktasına göre oraya verdiğimiz harfle isimlendirebiliriz. Ee, ne demiştik? Noktalar her zaman büyük harfle isimlendirilir. Bakalım bir noktamız gelsin. Evet, noktamız iki ışının birleştiği, iki doğru parçasının birleştiği köşeye ya da iki ışının kesiştiği bölgeye geldi. Ona A harfini verelim. A noktası olsun. A açısı olsun. Ee, ya A açısı olarak yazabiliriz ya da A'nın üzerine bir açı şapkası koyarak açıyı isimlendirebiliriz. Bir tane de buraya kesişme noktasına bir nokta koyalım. B noktası diyelim. B açısı diyelim ya da B'nin üzerine bir açı işareti şapkası koyalım. Hemen buraya bir nokta daha geldi. Noktamızın adı C. Büyük harfle yazıyoruz bunu da biliyorsunuz. C açısı diyoruz ya da yazmaktan üşeniyoruz. Hemen üzerine bir açı şapkası koyuyoruz. Ah, bir noktamız da buraya geldi. Hemen o noktayı da D ile isimlendirelim. Büyük harfle tekrar söylüyorum. D açısı ya da D'nin üzerine bir açı şapkası geldi. Hemen bir noktamız daha var. E noktası dedik ona da. E açısı ya da açı şapkasıyla E açısı. Evet, en sevdiğimiz açı kızımız. Rengarenk tokası ne kadar güzel değil mi? Evet, bakalım. Açıları sadece e, köşelerine koyduğumuz, kesişme noktalarına koyduğumuz nokta isimlendirerek değil, e, ışınların üzerindeki noktalarla da isimlendirebiliriz. Buradaki en büyük dikkat edeceğimiz en önemli nokta açının köşesinin her zaman ortada yazılması. Biliyorsunuz ışınlar da noktalardan oluşuyor. Onlardan bir tane noktayı seçeriz ışın üzerinden. Bir tane de diğer ışın kolunun üzerinden, açının kenarından seçeriz. Örneğin bu E F ışını, bu E G ışını.
Başlangıç noktalarının kesişmesiyle de bir açı oluşturmuş bu iki ışın. Ne diyebilirim o zaman ben buraya? G E F açısı ya da F E G açısı diyebilirim. Bakın G E F açısı ya da F E G açısı köşe noktası daima ortada. Ya da G E F yazarım, açısı yazmak yerine üzerine bir açı şapkası koyuveririm. Devam edelim bakalım. Hemen buraya geldik. Mavi ışın kolumuz M L ışını. M N ışınıyla birleşmiş köşe noktamız M noktası, L M N açısı ya da N M L açısı oluşturmuşlar. Bakın oralara hemen noktalarını da koyduk. Oradan birer nokta seçtik ışınlar üzerinden. Ve biraz önce dediğimiz gibi L M N açısı ya da N M L açısı yazabiliriz. Ama N L M açısı yazamayız arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Köşe noktası daima ortada olacak. Açısı yazmak istemiyorsak hemen L M N üzerine açı şapkalarımızı da koyabiliriz. Evet, açıları çeşitleri var. Açıları nasıl çeşitlendiriyoruz? Açıları ölçülerine göre çeşitlendiriyoruz. Açıları ölçmek için de iletki kullanıyoruz ya da diğer bir adıyla açı ölçer. yüz seksen dereceye bölünmüş bir ölçeğimiz var. Ee, tam açı üç yüz altmış dereceydi. Hatırlayın, özel bir açıydı. üç yüz altmışın yarısı yüz seksen. yüz seksen tane bir derecelik dilim var burada. Biz e, açıları ölçerken bu iletkiyi kullanıyoruz. Açının kollarından birine bu iletkiyi oturtuyoruz. Köşe noktasına denk gelecek şekilde ve ölçüyoruz. Bakalım neymiş? Evet, A noktasına iletkimizin e, ortasında bulunan e, bölümü dayadık ve ölçüyoruz. Bizim burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Şimdi gelecek doksan derece. doksan derecelik ölçüyü baz alacağız. Eğer bir açı doksan dereceden büyükse biz buna geniş açı diyoruz. doksan dereceden büyük. Bakın şöyle bir fazlalığı var. doksan bir derece dahi olsa biz buna geniş açı diyeceğiz. doksan dereceden büyük, yüz seksen dereceye kadar olan açıya geniş açı diyoruz. Devam edelim bakalım. Burada bir noktamız beliriverdi. B noktası. Bakalım bu nasıl bir açıymış? İletkimizi koyduk orta noktasına. Hemen doksan derecemiz gelsin. Ah, bu doksan dereceden küçük. O zaman biz buna ne diyeceğiz? doksan dereceden küçük açılara dar açı diyeceğiz. Bir açımız daha geldi. Hemen buraya noktamızı koyduk. C köşesi, C açısı. Bakalım doksan derece neredeymiş? Aa, işte açının kolu tam doksan dereceyi gösteriyor bize. Bu da özel bir açı. C açısı doksan dereceye eşit. Biz de ona dik açı diyoruz. Peki sadece ve sadece bu açılar mı var bizde? Hayır. Neyimiz var? Bakalım.
Bu iletkiyi tam olarak oturttuğumuz yerde yüz seksen derecelik bir açı oluşturan, bakalım iletkimizi koyduk, görüyor musunuz? Tam yüz seksen derece. Bu da özel bir açı. Dost doğru açı bu. Bunu çok seviyoruz. Görüyor musunuz açı çocuklarımızı? Evet. Bir doğru parçamız var. Bir başka doğruyla birleşmiş ve dar açı oluşturmuş. Dik açılı bacak çocuğumuz var. Biz bunları e, hareketleriyle göstermiştik çocuklarımıza. Doğru açı da özel bir açı arkadaşlar. Onu da yüz seksen derece olarak alıyoruz. Ee, devam edelim. Güneşimize bakalım. Güneşimizde bir çember çıktı. Daire çıktı. Evet, hani size bahsetmiştim ya, bir dairenin üç yüz altmış eşit parçaya bölünmesiyle, her birinde bir derece olarak alınmasıyla oluşan bir açımız var. Bu da bir merkez açısı, merkezine bir nokta koyuyoruz. R açısı tam açıdır. Bu da özel bir açıdır arkadaşlar. doksan derecelik dik açı, yüz seksen derecelik doğru açı ve üç yüz altmış derecelik tam açı, bunlar özel ölçülü açılar. Evet, sıra sizde. Atatürk. Bunu bu şekilde yazıyoruz. Defterimizi çiziyoruz. Aynı karakterlerle ve açılarını kaçar derece olabileceğini iletkimizle ölçüyoruz ve bana geri gönderiyorsunuz. Çizimler için tekrar teşekkür ediyorum. Bir başka derste buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın.